Arkadaşlar, videoya geçmeden önce yine bir tane Discord sunucusu açtık. Bunu size göstermek için videoyu kestim. Bu Discord sunucumuzda yakında çekilişler olacak. Abonelere özel modlar vesaire olacak. Abonelere özel birkaç tane şeyler olacak. Sunucuya gelmeyi unutmayın. Şimdi videoya geçelim. Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle LFS'te popcorn nasıl yapılır onu göstereceğim. Yani CSR. Birçok kişi sorduydu bana CSR nasıl yapılır ve benzeri sorular soran olduydu. Bu CSR'nin normalde daha önceden bir tane videosu gelecekti ama CSR'yi tam anlamadığım için, zaman bulamadığım için, CSR'yi tam olarak çözemediğim için bugüne nasip oldu. Eskiden sadece Fixo üzerine vardı, bir de XRG'nin üzerine vardı CSR. Anca öyle popcorn falan patlatıyordu, egzozu patlatıyordu ama şimdi FZ'nin üzerine ve bütün araçların üzerinde yapmayı öğrendim. Buradan hemen direkt LFS'ye girelim. Girdikten sonra hemen alt tab çekelim. CSR klasörümüzü açalım. Bu CSR klasörünü de Discord'umdan bulabilirsiniz. Bunu almak için abone rolüne sahip olmanız lazım. Abone rolü de nasıl yapılır? Bunu da burada yazıyor nasıl alınır diye. Bundan sonra CSR'yi hemen açalım. Aşağı oka basalım. Edit. Buradan ben şu an FZ'de çok güzel bir ses var. Onu göstereceğim size ilkten. Buraya OK deyin. Daha sonra oyununuza girin. Gördüğünüz üzere oldu yani, güzel bir ses çıkıyor şu an. Bir de Porsche modu var ya, tam böyle güzel çıkıyor. Buna edit yapalım. Size başka bir şeyini daha göstereyim ben. Sesini. Sonda basın buradan. FZR'ye basın. Bu da Popcorn diye. Bunu da ben yaptım. Bu dosya da güzel. Su sesle. Bunun ikisini hemen şöyle yapalım. OK deyin. Yes deyin. OK deyin. Burada egzozun hani popcorn sesi daha çok biraz az geliyor. Ama böyle daha bence tatlı. Bunun sesini istiyorsanız açabilirsiniz şu şekilde. Şöyle ve şöyle yaparsanız sesi daha yüksek çıkacaktır. Başka arabaları da göstereyim size. Mesela Fixo. Fixo'yu da göstereyim size. Bunun sesi de güzel.
Sanki bu FZ'den daha iyi patlatıyor gibime geliyor ama bilmiyorum. Bunda ekstra olarak fren sesi falan da var. Bence Fixo'nunki daha güzel abi. Bunu mesela başka arabaya yapmayı da video içinde göstereyim size. Edit deyin. Buradan FZB'se basın. Mesela LX6'ya yapalım bir tane. Buradan bunu yani arabanın motor sesini seçmeniz lazım. Motor sesi bu. Şu iyi mesela. Bunların hepsini böyle seçeceksiniz. Ses seçtikten sonra bir tane popcorn ekleyin. Şunu ekleyin mesela. Ben OK deyin, yes deyin, ok deyin. Sonra LX6'ya gelin. Buradan bunu ayarı seçelim. Yani olmadı. Demek ki LX6'da olmuyor büyük ihtimalle. Bazı araçlarda oluyor, bazılarında olmuyor. Ama XRG'yi de göstereyim. Aynı şekilde yapacaksınız zaten, basit. Bunu yaptıktan sonra ok deyin, yes deyin, ok deyin. XRG'yi hemen alalım. Gördüğünüz üzere oldu. Bazı arabalarda oluyor, bazı arabalarda olmuyor. Onun çözümünü bilmiyorum yani nasıl yapılacağını. Böyle videoların devamını istiyorsanız abone olmayı unutmayın. Bir de like ve yorum atarsanız sevinirim. Kendinize iyi bakın, görüşürüz.